Şimdi Kerim Bey, Türkiye zor bir dönemden geçiyor. Takip ediyorsunuz zaten siz de. Hem bir ekonomist olarak hem siyasi yönünüzü de ele alırsak. Bunun bize, ekonomiye öncelikle yansımaları ne? Bu kadar güvensiz, bu kadar her bir terörle mücadele eden ama bir taraftan da kendince açılım yapmaya çalışan ama o açılımı bile vatandaşın sırtına dayayan bir devlet anlayışıyla bizim gittiğimiz yer neresi?
Evet. Bahar Hanım, maalesef burada bir neden sonuç ilişkisi ikili karşılıklı çalışıyor. Ya ekonomide özellikle son 6-7 oluşan bozulmayı artık biz sokaklarda da bir ahlaki veya etik çöküş olarak da maalesef görmeye başladık. Yani <clears throat> daha önce de 3. sayfa haberleri çok olurdu ama pek Türkiye'de görmeye alışık olmadığımız, zaman zaman ABD'de bu da nasıl olur diye inanamadığımız şekilde bazı olaylarla karşılaşıyoruz. Bence bunun arkasında ekonomik etki oldukça fazla. Yani özellikle gençlerin ülkeden ümitlerini yitirmesi, gençlerin dışına gitmek istiyor olmaları ki gidebilenler %1 bile değil. Kalanlarınsa burada bir iş güç peşinde koşması, bulanların mutsuz olması, bulmayanların da aileyle arasında çatışmaların artması gibi bir durum bence çok fazla etkiliyor. Yani Türkiye'de genç işsizliği diye baktığınızda bambaşka bir şey çıkıyor. Çünkü işsizlik biliyorsunuz iş arayanlar üzerinden ölçülen bir veri. Ne evde, özür dilerim, ne eğitimde, ne de istihdamda olanların sayısı, buna baktığınızda bu Türkiye'de 5 milyonun üstünde böyle gencimiz var. Ev gençleri diye bu aslında tabir kısaca adlandırılıyor.
Onların da birçoğu çeperlerdeyse eğer mafyanın eline düşüyor.
Tabii aynen o oluyor. Yani bu 5 milyon kişinin, gencin çok önemli kısmında toplumun gelir dağılımı olarak en aşağıdaki %40'ında. İşin bu ekonominin bizim sosyal hayatı etkileme meselesi. Sosyal hayatın ekonomiyi veya sosyal hayatın politikayı etkilemesi ters yönlü düşündüğünüzde de bence Cumhuriyet değerlerinden uzaklaşmamızla çok alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani şunu kastediyorum. 1960'lar, 70'ler, 80'lerde de Türkiye iyi dönemler geçirmiyordu. İşte askeri darbeler, çok yüksek enflasyonlar, terör gibi birçok belanın içindeydi ülke. Ama şu da vardı, yani bizim sınıfsal mobilite dediğimiz, okursan, doktor olursan, avukat olursan, öğretmen olursan hem toplumda bir sınıf atlarsın hem de toplum tarafından saygı görürsünü ailelerimiz bize işlemiş de bu en tepedeki, en varlıklı kesimden en yoksul kesime kadar bu genel bir anlayıştı. Aslında buna Cumhuriyet'in bir kazanımı olarak bakabiliriz. Süleyman Demirel bunların bir örneğiydi. Bir çoban çocuğunun gelip Cumhurbaşkanı oldu. Mehmet Şimşek bunun çok iyi bir örneğidir. Yani Batman'daki bir ailenin, Kürt bir aileden çıkıp gelmiş ve Türkiye'de çok önemli kişilere gelmiş oldu. Şimdi ve dolayısıyla yapılan mesleğe de önemli bir saygı vardı. Yani doktora, mühendise, avukata, hakime büyük bir saygı vardı. Bence biz son 10, 15, 20 senede biraz bunları da kaybettik.
Geldiğimiz noktada azınlıkta da olsa öyle kişiler oluşmaya başladı ki doktor dövme özgürlüğünden bahsedenler oluşmaya başladı. Onun uç noktasını da geçen hafta gördük. Doktorların SGK'yı dolandırmak için yeni doğan bebeklerin canına kastettiği bir noktaya geldik. Yani bunlar dediğim gibi toplumda hani doktorların içerisinde bu binde bir bile değildir bu. Buna hep tevessül edenler veya toplumun içinde doktorlara bu şekilde saygısızlık yapan belki %1-2'dir. Ama bir noktada ya cezasızlık nedeniyle ya da toplumda artık bunun fazla kınanmaması sebebiyle, belki de siyasi anlamda da biraz taşların yerinden oynamış olması sebebiyle bu davranışlar hak ettiği cezayı göremez oldu. Hak ettiği kınamayı göremez oldu. Bu da şunu ortaya koyuyor. Daha fazla ön plana çıkılıyor. Bunu söylemekten çekinmeyen insanlar ortaya çıkmaya başlıyor. Böyle olunca da biz onları daha çok görüyoruz. Yani 3. sayfa haberleri 4-5. sayfalara taşmaya başlıyor. Sosyal medyanın, görsel medyanın da artmasıyla, herkesin cep telefonuyla kayıt yapmasıyla beraber birçok şeyi de aslında daha fazla duymaya başladık. Ama şu da bir gerçek ki bence geçtiğimiz 30 yıla göre toplumun ahlaki değerlerinde, etik değerlerinde de önemli bir aşınma olduğunu düşünüyorum. Burada örnek olması gerekenler siyasetçilerdir, toplumun önde gelenleridir. Onlarda da örnek olma gibi bir heves yok.
Peki şu var, evet, yani eskiden mahalle baskısı vardı 80'ler, 90'lar ister istemez daha farklı bir Türkiye profiliydi.
Evet.
Sonra işte adaletsizlik çok yüzeye çıktı vesaire. Ben şunu sormak istiyorum. Bunun ekonomik olarak bize getireceği tablo ne böyle gidişin? Yani mesela bir yatırım gelip zaten gelmiyor da artık. Mesela ne bileyim enflasyonun bir türlü düşmemesi mi? Kayıt dışı paranın sürmesi mi? Yani zaten gençlerde doom spender diye kavramlar çıktı ya. Gençler anı, hani hayatta kalma, gelecek kurgusu değil, hayatta kalma üzerine insanlar inşa ediyor plan, inşa da edemiyor yani günü kurtarma gibi düşünün.
Evet.
O yüzden hani ekonomik etkileri ne bu gidişin?
Şöyle, yani aslında birçoğunu biz bugün yaşıyoruz. Bu ekonomik etkilerin birçoğu ortaya çıktı bile. Mesela bunlardan en önemlisi tabii ki çok yüksek enflasyon. Yani her ne kadar hükümetin, AK Parti hükümetlerinin bu konularda çok hata yapmış olsa da yapısal enflasyonumuz da yukarı gidiyor bence. Yani bunun da en önemli sebebi üretim kapasitemizin çağdaşlaşamaması. Yani orta gelir tuzağının içine takılıp kalmış olması. Niye orta gelir tuzağında bu kadar uzun süredir takılıp kaldı? Çünkü gençler artık üst düzey eğitim almak istemiyor. Bir kısmı üniversite okuyor, ondan sonra iş aramaya başlıyor. Girişimcilik Türkiye'de ödüllendirilmiyor, tam tersine cezalandırılıyor. Dolayısıyla toplumun en iyi okumuş, en zeki, belki de en girişimci kitlesi ciddi anlamda dışına kayıyor. Bunların yurt dışına kaymasıyla beraber de ki o anlamda yeni teknolojiler üretemiyor. Erken sanayisizleşme dediğimiz şeye takılıyor, kalıyor.
Ve bu noktadan sonrasında da hem enflasyonunuz yüksek oluyor, gelir dağılımınız berbat oluyor, servet dağılımınız daha da kötü oluyor. Ve bunların hepsini biz aslında yaşadık. Korkarım ki bunların birçoğu daha da bozulmaya devam edecek. Yani enflasyon belki 20-25'lere düşer ama enflasyon Türkiye'de tekrar tek haneye ne zaman düşeceğini sorarsanız çok uzun süre düşmeyecek gibi görünüyor.
Bir de sistemde Polatgiller ödüllendiriliyor. Piramidin tepesinde şu an onlar var.
Maalesef yani örnek teşkil ettiler. Evet, o kadar takipçinin gelmesi, örnek teşkil etmesi, yani Aziz Sancar'ın veya Daron Acemoğlu'nun örnek teşkil etmediği yerde Dilan Polatlar örnek teşkil edebiliyor birçok gence. Çünkü kolay. Dilan Polat olmak tabii ki Daron Acemoğlu olmaktan çok daha kolay.
Şimdi asgari ücret meselesi tartışılıyor. 2024 başından beri brüt asgari ücretteki değişim diye ülkeler bazında verilmiş, rezil durumdayız ya hocam.
Evet.
Yani savaştaki Ukrayna, ne bileyim hiç şeyden saymadığımız belki Romanya.
Hı hı.
<chuckles> Ve en son, yani sonunun sonunun sonunda da Türkiye eksilerde ya.
Tabii. Ya şimdi burada
Bu bir fakirlik ötesidir artık yani.
yani 2002'den bu yana bakarsak Bahar Hanım, reel anlamda asgari ücreti en az artan ülkelerden biriyiz. Tamam, belki hani biz 200-300 dolar asgari ücretlerden şimdi 500 dolara gelmiş durumdayız ama ya bütün dünyada aldı yürüdü. Çin bile milli gelir olarak bizi yakaladı, kişi başı milli gelir olarak, ki neredeyse bizim dörtte birimiz düzeyindeydi bundan 25 sene önce. <clears throat> Romanya, Bulgaristan, Polonya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti gibi ülkeler iki katımıza çıktı bizim yarımız kadarken. Bulgaristan, Romanya da öyle. Yani bu tabii Ocak ayında düzelecek. Yani bu eksi 74 büyük ihtimalle işte artı 10'a falan gelir şeyden sonra Ocak ayında, ama öyle bela bir enflasyonumuz var ki ve kurlar da arttığı için bu yılın sonuna doğru Türkiye buralarda en sonda kalmaktan kurtulamıyor. Ama yüksek enflasyon ve kur oynaklığı sebebiyle Türkiye 2002'den bu yana reel anlamda ücretlerin en az arttığı ülkelerden bir tanesi. Artan ülkelerin olmasının ötesinde bir de şöyle bir durum var. Asgari ücretle çalışan sayısının da en çok olduğu ülke Türkiye bu ülkeler arasında. %40'ın üstünde.